Hiç hayal ettiniz mi? Hicret sırasında Peygamberimizi Medine'de karşılayan o çocuklardan biri de siz olsaydınız. Elinizde minik bir hurma dalı, yüreğinizde tarifsiz bir sevinçle "Hoş geldiniz ya Resulallah" diyebilseydiniz.
Evet, bugünkü konumuz Peygamberimizin hayatı. Yeni yurt arayışlarını ve hicreti sebep ve sonuçlarıyla yorumlar. Öğrencilerimize gözlerinizi kapatın ve kendinizi Mekke'den Medine'ye göç eden sevgili Peygamberimizi bekleyen Medineli bir çocuğun yerine koyun yönergesi veriyoruz. Tercihe göre hafif bir fon müziğiyle veya sessiz bir ortamda metnimizi okuyoruz. Ardından önceden hazırladığımız soruları soruyoruz. Etrafta bir telaş, bir karmaşa. Anne ve babanız sağa sola koşuşturuyor. Herkes bir hazırlık içinde. Ne olduğunu anlamıyorsun. Daha sonra Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye doğru yola çıktığını öğreniyorsun. Evet, o büyük yüce insan uzun süren hasretten sonra Medine'ye geliyor. İçini büyük bir mutluluk sarıyor. Onu görmek için sabırsızlanmaya başlıyorsun. Medine'de o ana kadar görülmemiş bir şenlik, bir bayram havası yaşanıyor. Sanki o daha gelmeden İslam'ın barış ve huzuru geliyor. İnsanlar dost, kardeş duyguları yaşıyor. Arkadaşlarınla hoş geldin ya Resulallah, hoş geldin ya Nebiyallah diye oyunlar oynamaya başlıyorsunuz. Bütün Medineli Resulullah'ın nerede kalacağını konuşuyor. Birbirlerine sorular soruyor. İçinden inşallah bizde kalır diye dua ediyorsun. Zaman epeyce ilerliyor. Hava çok sıcak. İnsanlar dışarıda merakla bekliyor. Yavaş yavaş insanlar endişelenmeye başlıyor. Acaba başına bir şey mi geldi? Gelmeyecek mi? İçini aniden bir korku kaplıyor. Bu kargaşa ve endişe içinde etrafı bir sessizlik kaplıyor. Uzaktan, Veda Dağı'nın tepesinden bir toz bulutu yaklaşıyor. Herkes merak ve hayretle gözlerini o yana çeviriyor. Nefesini tutmuş bekliyorsun. Acaba gelen kim? Resulullah mı? Toz bulutu iyice yaklaşıyor. Etrafında cengaverler, ortalarında parlayan bir ışık, bir ay. O geldi, Resulullah geldi. Sevinçle ağlamaya başlıyorsun. O heyecan içinde ağızlardan ortak bir şarkı dökülüyor. Ayın 14'ü üzerimize veda tepelerinden doğdu. Ne mutluluk! Artık Allah'a dua ve niyaz eden bulundukça bize şükretmek vacip oldu.
Ey bize gönderilen elçi! Sen bize itaat edilmesi vacip bir emirle peygamber geldin. O gün en büyük kardeşliğin temelleri atılıyor. Medine'de Ensar muhacirlere kapılarını açıyor. Yıllardır birbirine düşman olan insanlar el ele tutuşuyor. Resulullah Medine'ye barışı, huzuru ve İslam'ı getiriyor. Gelelim sorularımıza. Neler hissettiniz? O gün orada olsaydınız neler yapardınız? Hicret Peygamberimizin Mekke'de yaşadığı sıkıntıları hafifletmiş midir? Hazreti Peygamber o coşkulu manzarayı görünce neler hissetmiş olabilir?